Konya'da ikinci sabah günaydınlar, pazar sabahı. Aslında öğleni. Kahvaltıya yağ somuncuya gidiyoruz. Konya'daki bir numaralı lezzetim diyebilirim yağ somunu için. Etli ekmek de yiyeceğiz ama altlık olarak bir yağ somunu yapacağız şimdi. Buralar eski Konya çarşısı. Şuraya inelim. Al kıyma 300-200. Fiyatlara bak. Başka bir yere ışınlanmış gibiyiz yani. Yine bir yağ somunu kalabalığı.
Hesap ne diyoruz abi?
Al abi.
Al abi. Buradan Ömer. Buradan tamam yeter değil mi?
Buradan yap abi.
Yeter yeter yeter.
Şimdi.
Evet. Buradan devam edelim.
Atacaksın, atan değil mi?
Açım açım. Tamam devam devam. Tamam abi ne yapacağız abi?
Ben söyledim abi.
Söyledin mi? Tamam.
Atom. Kaşarlı atom.
Tamam.
Olsun.
İki tane de yağ somunu yapalım.
Telefon açarsın mıydınız abi? Tamam.
Organize götüreceğim. Hamur olmaz değil mi? Hiçbir şey yok.
Yok ya, bir şey olmaz abi. Gevrek çıkarın usta. Tamam. 6 tane etli ekmek yapıyorum, 2 tane de klasik yapıyorum. Abimize bir çay söyle, ne yapsın? Çay içer dur.
Okey olası doldusun artık mevzuna gireriz. Oradan çekin. Neydisin ki efendim?
Güzel, tamam. Kaşar atom.
Evet.
Elinize sağlık.
Abi afiyet olsun. Oradan bir daha bak ver.
Emirhan gel, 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 gel artık.
Yağ somununa kavuştuk. Muazzam bir lezzet. Biraz soğumasını bekliyoruz.